Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Haftanın son işlem günündeyiz ve özellikle e, NATO zirvesinin, Avrupa Liderler Zirvesi'nin etkilerini fiyatlamalarda görüyoruz. Dolayısıyla e, konuşmalarımızda öncelik vereceğimiz e, temel fiyatlamalar bunlar olacak. E, Detaylara değinip ardından da e, nasıl bir fiyatlamayı beklediğimizi konuşuyor olacağız. Şimdi ons altın tarafında e, kullanmış olduğumuz bölgeyi artık bir miktar aşmış durumdayız. bin dokuz yüz elli ikinin hemen üzerindeyiz. Güne aşağı yönlü bir şekilde başladık ancak dün e, yukarı yönlü sert bir hareket görmemizin e, bir sebebi vardı. O da nükleer silah ve kimyasal silah kullanımı ile alakalı Joe Biden'ın yapmış olduğu açıklamalardı. Baktığınız zaman e, NATO üyesi ülkelerin ve Joe Biden'ın bireysel olarak gerçekleştirdiği görüşmelerin ardından yaptığı açıklamalarda şunu net olarak söyleyebiliriz. E, bir istihbarat söz konusu. Bu istihbaratın kaynağını ve ne zaman nasıl gerçekleşeceğini Joe Biden açıklamıyor. Ama Rusya'nın kimyasal silah kullanımına hazırlandığı yönünde bir ellerinde bilgi olduğunu görüyoruz. Şimdi bu bilgiyle beraber Joe Biden diyor ki eğer kimyasal silah kullanırsa Rusya nasıl kullandığına bağlı olarak karşılık vereceğiz. Geçtiğimiz yıllarda bildiğiniz üzere e, bu gibi konularla alakalı olarak zaten çeşitli çalışmalar yapılmıştı. Rusya'nın önemli bir ilerleme kaydettiği e, ve kaydetmiş olduğu ilerlemelerden Amerika'nın rahatsız olduğu bir görüntü vardı. Şimdi bu e, rahatsız olunan konularla alakalı olarak e, detayları yavaş yavaş almaya başlıyoruz ki Rusya bunu kullanacak mı kullanmayacak mı belirsiz ama altın tarafını etkiledi. Yine aynı şekilde nükleer kullanımı ile alakalı hem NATO'nun hem Avrupalıların, e, Avrupalı liderlerin hem de Amerikan Başkanı Joe Biden'ın açıklamaları bulunuyor ve bu açıklamaların detaylarında da gördüğünüz gibi ons altının yükselişine sebebiyet verdi. bin dokuz yüz seksen biri hedefleyebilecek konuma geldik. Tabi bugün bir geri çekilme görülmesi gayet normal. Dünkü e, hareketin ardından bir kar realizasyonu görmemiz ve hareketli ortalamaya, on üç günlük hareketli ortalamaya dokunma isteğimizin olması gayet normal. Ve e, bu çerçevede bin dokuz yüz elliye doğru hemen hemen beş dolarlık bir sarkma gözlemleyebiliriz. Ardından ise yukarı yönlü seyrin devam edebileceği görüntüyü koruyor olabiliriz. Bunun temel sebebi baktığınızda petrol üzerinden de ambargo uygulanması ve petrol yaptırımlarının arttırılması konusunda e, biraz geri adım atmış görünüyor Batı ülkeleri. Hatırlarsanız Joe Biden'ın şöyle bir e, söylemi vardı. Enflasyonun temel sebebi Putin. Putin yüzünden oluyor bunlar. Fiyatları yükselten, petrol fiyatlarını yükselten Putin demişti. E, ardından da Putin'in yaptığı açıklamalarda biz e, Ukrayna ile alakalı bir adım attık ama onlar ise petrol ambargosuna gitmeye karar verdiler. Fiyatların yükselmesinin sebebi bu. Joe Biden halkını kandırıyor demişti. Görmüş olduğunuz gibi atılan geri adımla beraber aslında bu kabullenildi. Yani Bütün yaptırımlar tamam e, uygulanabilirdi ama enerji sektörüne bir yaptırım uygulanması söz konusu olmasaydı bu kadar ciddi yükselişler yaşanmayacaktı. Ons altının da etkilendiği enflasyon konusunun aslında temeldeki e, dayanaklarından bir tanesi enerji fiyatlarıydı. E şimdi e, buraya yönelik bir ambargo uygulanmayacaksa enflasyonun yavaşlaması beklenmez mi? Beklenir. Petrol fiyatlarının e, düşüş göstermesiyle beraber altın fiyatlarının da düşüş göstermesi beklenmez mi? Beklenir ki bu noktada da bir miktar geri çekilme gösteriyoruz. Şimdi petrol tarafında da bunun yansımalarını nasıl e, görebiliriz? Onu e, konuşmakta fayda var. Şimdi birincisi, zaten aşağı yönlü bir seyir gördük dün. Bunun temel sebebi de az önce açıkladığım gibi e, ambargoların genişletilmesi konusunda biraz daha sakin davranılacak. Geçtiğimiz e, yayınlarımızda hatırlarsanız şöyle bir şey söylemiştik. E, Joe Biden Olaf Scholz'la görüşme gerçekleştirdiğinde e, Scholz'un haberi bile yoktu. Basın toplantısında bir anda e, yani sanki bunamış gibi bir anda aklına gelmiş de söylemiş gibi Kuzey Akım iki projesini iptal edeceğiz diye çıktı. Bir anda söyledi. Olaf Scholz da bunun şokuyla Amerika ile Almanya beraber hareket edecek şeklinde yorumda bulundu. Sadece e, bu şekilde cevap vermiş oldu. Bu e, açıklamayı yapmış oldu. E, ama o zaman da hatırlarsanız demiştik ki Avrupa bu Kuzey Akım iki projesini ya da Kuzey Akım projesini iptal etme konusunda çok istekli olmayabilir. Çünkü bu ihtiyaçlarını kaldırabilecek, e, karşılayabilecek durumda değil. Ne Azerbaycan'dan, ne Katar'dan, ne Amerika'dan bunun karşılığını alabilecek durumda değiller. E doğal olarak bunun karşılığını alamadığı zaman geri adım atmak zorunda kalıyor. En başında bu yapılmasaydı ne olacaktı? En başında yapılmasaydı seksen sekiz dolar civarında petrol seyrediyor olacaktı. Şu anda yüz on iki dolar civarında seyrediyoruz. Hemen hemen otuz iki otuz üç dolarlık bir fark yaratıldı ki daha da fazlası oldu. elli dolara yakın bir fark yaratıldığı da oldu. E doğal olarak e, şu andaki görüntümüzde baskının azalması, endişenin azalması bize e, yüz dokuz altmışa doğru, öncelikle yüz on bir otuz, daha sonra yüz dokuz altmışa doğru geri çekilmeleri getirebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Endeksler peki ne olacak? Hacer Hanım günaydın, hoş geldiniz. Nasdaq tarafında ne olabilir? Şimdi buradaki konumuzda da e, Nasdaq'ta, D A X'ta ve diğer tüm endekslerde şunu göz ardı etmemek lazım. Bir toparlanma evresine girildi ama bu toparlanma evresinin detaylarına bakıldığında e, çok ciddi bir iyimserlik ya da çok ciddi bir değişim, pozitif değişim söz konusu değil. Burada sadece endişenin azalması durumu söz konusu. Biliyorsunuz Çin'de artan vaka sayıları da ön plana çıkmıştı ama Ukrayna gündemi nedeniyle geri plana atıldı. Ama bu kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken bir detay.
E, çok ciddi bir e, şekilde küresel piyasaların e, Nasdaq tarafında e, veya DAX tarafında veya S and P tarafında toparlanmayı hedefleyeceğini biliyoruz. Uzun vadede yükseliş göstermeye devam edeceğini biliyoruz ama e, buna yönelik çok ciddi bir beklenti içerisine şimdilik girmemekte de fayda var. Özellikle on beş bin yüz otuz altı civarları seksen dokuz günlük e, hareketli ortalamaya doğru e, bir miktar daha yükseliş, ardından da e, kar realizasyonu gözlemleyebiliriz. Şimdi buradan Bitcoin tarafına geçiş yapalım. Bitcoin'de de bazı önemli detaylar var. Bunlardan bahsedelim. Şimdi e, Berker Bey'in de bir sorusu var. Günaydın, hoş geldiniz. Şimdi oraya da geçelim Bitcoin'den sonra. Burada önemli olan konu, hatırlarsanız e, teknik anlamda çok ciddi bir viraja girdiğimizi, Bitcoin'in bu virajı çok doğru bir şekilde alabilmesi için pozitif haber akışına ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. Neydi bu viraj? on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamaların kesişmesiydi. Bakın e, paz-, e, hafta başından itibaren zaten bunu söylemiştik. Geçen hafta ihtimalden bahsetmiştik. Perşembe, Cuma gibi kesişme yaşanabilir. Hafta sonunda da önemli bir yükseliş görebiliriz demiştik. Kesişme gerçekleşti. Kesişmenin gerçekleşmesi esnasında pozitif bir haber akışı geldi mi? Geldi. Florida eyaleti vergilerin ödenmesi için kripto paraları kullanma kararı aldı. Bunu yasalaştıracaklar. Ama önemli olan konu sadece bu değil. Florida eyaletinin başındaki şahıs, vali, e, Trump'a karşı cumhuriyetçiler tarafından aday gösterilecek olan güçlü bir figür ve kripto paralara yasakların getirilmesi, kripto paraların regüle edilmesi konularında da ciddi eleştirileri var. Joe Biden'ın son imzaladığı e, tasarıya çok ciddi eleştirileri var. Şimdi bu hamlesiyle beraber yaptığı açıklamalarda da diyor ki bizim artık bu sistemi kabullenmemiz lazım. Blockchain sistemini kabullenmemiz, buna uyum sağlamamız lazım. Onun bize uyum sağlamasını beklemek yerine biz ona uyum sağlayarak kendi düzenimizi doğru bir şekilde, şekilde ilerletmeliyiz. Geçmişten gelen geleneklerimizi Buna göre adapte etmeliyiz diyor. Düşüncesi bu yöndeyse emin olun, bakın e, yapacağı her bir hamle, atacağı her bir adım Bitcoin tarafında hissedilir fiyatlamalara sebebiyet verir. Ha, şu anda kırk dört bin dolar civarında seyrediyoruz. kırk beş bin ve kırk sekiz bin doları hedefleyeceğiz. Ama bu sert yükselişe sebebiyet verebilecek bir açıklama mıydı ya da bir gelişme miydi? Evet. Kısıtlayan şey ne? Kısıtlayan şey şu: nükleer ve kimyasal silah kullanımı olabileceği açıklandı. E bu durumda altın yükselirken Bitcoin'in aslında riskli bir varlık olarak bir miktar geri çekilmesi gerekiyordu. Ama Florida'dan gelen haberle beraber aslında çok dengeli bir yükseliş göstermiş olduk. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Haber akışını doğru analiz etmekte fayda var. Ahmet Bey günaydın, hoş geldiniz. Tabii ki D A X anlatırız. Şimdi hemen Berker Bey'in sorusunu da yanıtlayayım. Ee, şimdi şöyle e, detaylandırayım konuyu. Yani e, sizin söyleminiz ile kar realizasyonu e, konusunu bağdaştırıyorum. E, buradaki geri çekilmenin özellikle seksen dokuz günlük hareketli ortalamayı altmış iki dolar civarlarını e, kırmadığı sürece tekrar hafif bir toparlanmayla karşılaşabileceğinizi söyleyebilirim. E, ama akışa baktığınızda, teknik anlamdaki görüntüye baktığınızda e, olası bir geri çekilme, aşırı alım bölgesinden olası bir geri çekilme çok ciddi bir e, problem yaratmayacak. Sadece altmış iki dolar civarlarına bir geri çekilme, bu noktadan hafif bir toparlanma, hareketli ortalamaların kesişmesi ve orta vadeli yükseliş beklentilerinin artması ile sonuçlanabilir bu görüntü. Şu sıralar yani bir düzeltme hareketinin, kısa bir düzeltme hareketinin e, dört ya da sekiz saatlik bir periyotta dahi olabilir. Yani sadece şuraya bir gölge dahi bırakabiliriz. Onu da belirteyim. Yakalayabilirseniz eğer bunu bir alım fırsatı olarak görebilirsiniz. D A X tarafında da e, Ahmet Bey şunu belirteyim. Avrupa yaptırımlarını genişletme kararı alması sebebiyle e, problem birazcık daha büyüyor açıkçası. E, D A X için problem neden büyüyor? Özellikle Fransa'da da e, Almanya'da da şirketlerin hem tedarik zinciri negatif etkileniyor, hem e, bütün, bütün bu üretim ağı ile alakalı ki platin fiyatlarının iki bin yedi yüz dolara çıkabileceği de söylendi bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam siz sormuştunuz daha önce. Yapılan açıklamalara baktığınızda eğer bu riskler devam ederse iki bin yedi yüz dolara yükseliş gerçekleşebilir düşüncesi var. Piyasa bununla alakalı e, kesinlikle sanayi sektöründe e, ve diğer tüm üretim kanallarında e, fiyatlamaya etki edecektir. Bunu belirtelim.
Göz ardı etmemekte fayda var. E, ve şunu da hatırlatayım. DAX tarafında geri çekilmeler görebiliriz. on üç bin dokuz yüz altmış beş civarlarına doğru satıcılı seyir yine tekrar tekrar belirteyim, uzun vade için alım fırsatı yaratacak. Onu da hatırlamak gerekir. Tabii geri çekilmeler çok kuvvetli bir hal almazsa e, Ahmet Bey, ki e, petrol yaptırımları eğer bu şekilde ilerleyecekse, genişletilmeden ilerleyecekse biraz rahatlama gelir. Hafif bir yukarı yönlü hareket gözlemleriz. Ardından e, beklediğimiz e, kriz fiyatlamaları yine devreye girer. Şimdi bir diğer konumuz Euro dolar e, tarafında. Burada da bant hareketimizi sürdürüyoruz. Sadece dikkat etmemiz gereken e, bir on altmış bir sıfır dokuz doksan bandının e, aşılması ya da kırılması konusu vardı hatırlarsanız. Teknik anlamda tabii ki bunu söylüyoruz. Bunu göz ardı etmeyelim. bir on altmış kademesini aştığımız takdirde bir on bir otuza yükseliş gösterebiliriz. Daha fazla alıcılı atakla karşılaşabiliriz. Ama e, her zaman söylediğimiz gibi unutmamakta fayda var. Euro bölgesi için Avrupa Merkez Bankası bir adım atana kadar sözlü yönlendirmeler artık çok ciddi fiyatlanmıyor. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın Christine Lagarde'ın